Dur dur, hemen kaydırmayı bırak. Bu sağlıklı ve nefis yaprak sarması tarifini denemelisin. Öncelikle büyük ve güzel bir lahana alıyoruz. Dış yapraklarını dikkatlice soyup ortasındaki sert kısmı çıkarıyoruz. Şimdi iç harcını hazırlayalım. beş yüz gram kıyma, bir su bardağı pirinç, çam fıstığı, maydanoz, nane, kişniş, büyük bir soğan ve beş diş sarımsağı karıştırıyoruz. Baharatları unutmayalım. Kırmızı biber, zerdeçal, kimyon, karabiber ve tuz. Bu lezzetli karışımla lahana yapraklarını doldurup tencereye diziyoruz. Şimdi sosu için domates püresi, zeytinyağı, şeker, baharatlar ve suyu blenderdan geçiriyoruz. Bunu sarmalarımızın üzerine döküyoruz. Kapağını kapatıp iki saat pişiriyoruz. Sonra pekmez sürüp fırının ızgarasında birkaç dakika kızartıyoruz. Mükemmel bir son dokunuş için. İşte karşınızda lezzetli ve sağlıklı diyet yaprak sarması. Afiyet olsun. Daha fazla sağlıklı ve lezzetli tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın.